Bu videoda on iki göz alıcı buton tasarımını inceleyeceğiz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman hadi gelin başlayalım. Şu buton tasarımını görüyor musun? Oldukça tatlı ve göz alıcı bir tasarım. Şahsen ben projelerimde böyle bir şey kullanmak isterdim. Çünkü hiç görmediğim bir şey. Normalde hover yaptığımızda direkt arka planın rengini veya yazılar üzerinde herhangi bir değişiklik yapabilirken burada sanki böyle bir lastikmiş gibi de geçerken o lastiğe takılıyormuş, sonra o lastik serbest bırakıyormuş gibi bir efekti var. Bu benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Kodlarına ulaşmak için şu an ekranda görmüş olduğunuz linkten ulaşabilirsiniz. İkinci bölüme geçelim. Bak, mouse'la üzerine geldiğinde arka taraftan böyle çerçeveye doğru bir ışık geliyor. Bence etkileyici. O zaman hadi üçüncü tasarıma geçelim. İşte bu gerçekten güzel bir tasarım. Mouse'la üzerine geldiğimizde önce sağa sola doğru hareket ettirdiğimizde yazı ve görsel farklı şekilde hareket ediyor. Sanki orada üç boyutluymuş gibi bir efekti oluyor. Ve en güzeli biz butona tıkladığımızda oradaki konfeti de patlıyor ve o partiküller de sağa sola dağılıyor. Bu gerçekten çok hoşuma giden tasarım. Ya vallahi bunu kullanmak isterdim. Gerçekten çok güzel. Ve bunun koduna erişebiliyor olma güzelliği ayrı güzel yani. O zaman hadi dördüncü tasarıma geçelim. Ben bir girişimciyim. Bazı girişimlerim para kazandırıyor, çoğu kazandırmıyor ve bazıları henüz para kazandırmıyor. Haliyle giderlerim oluyor. Aynı şekilde kendimi geliştirmek için eğitimler almam gerekiyor ve yeni teknolojileri öğrenmek için de o teknolojilerin ücretlerini ödemem gerekiyor. Mesela yapay zeka ile denemeler yapmam lazım. Bu yüzden A P I ücretlerine birkaç beş dolar ödemem gerekiyor. İşte bu yüzden gerek girişimlerim olsun, gerek kendi gelişimim olsun, bu giderleri karşılamak için canlı dersler veriyorum. Bu amacımı gerçekleştirmek için canlı derslere katılabilirsiniz. Hem destek olmuş olursunuz hem de yeni bir şeyler öğrenmiş olursunuz. Link ugurkilci nokta com slash egitim. Bak, bu tasarım benim hoşuma giden diğer tasarımlardan. Çünkü gerçekten bir interaktiflik katıyor. Orada bir buy now tuşu var. Satın alma tuşu. Satın almayı onaylamak istiyorsun. Ya onaylayacak mısın diye sormak yerine onu tutup yan tarafa doğru çeviriyorsun. Çekiyorsun daha doğrusu. Ve çektiğinde o kutucuğa girdiğinde onaylanıyor. Ve bunların hepsi animasyonel olarak çalışıyor. Çünkü ben gittim test ettim bunu. Gerçekten o kodu görebiliyorum. Gerçekten bunu deneyimleyebiliyorum. Çok hoş bir şey ya. O zaman beşinci tasarıma merakla geçelim. Ya bu tasarım da çok enteresan tasarımlardan ya. Bunu şahsen koymak isterdim. Gerçi nasıl bir web sitesine koyardım emin değilim. Ama çok tatlı yani. Ve gerçekten çalışıyor.
Burada tıklıyorsun. Yan taraftan bir <laughs> zil çıkıyor. Zil çalıyor ve tekrardan eski haline geliyor. Harika lan. Ya insanlar bunların aklına nasıl geliyor kardeşim? Çok güzel abi. O zaman hiç hız kesmeden altıncı tasarıma geçelim. altıncı tasarımda çok tatlı, küçük dokunuşları olan bir şey. Yine hemen hemen aynı özelliklere sahip. Download veya upload'da da aynı e, tipte şekil var. Fakat ikisi birlikte yapıldığında e, tatlı bir uyumu var. Yine bir e, cartoon havasını görmekteyiz. Yine e, ovalliklerinden ben bunu anlayabiliyorum. Buton tuşuna tıkladığımda ok aşağıdaki şeye tıklıyor ve tıklandığında çıkan partiküller var. Ya şu an şeyi merak ediyorum. Bu partiküller rastgele mi çıkıyor? Yoksa bir daha bakıyorum. Galiba bunlar rastgele çıkıyor. Ya rastgele çıkıyor olması mesela benim çok hoşuma gider. Hadi o zaman yedinci tasarıma geçelim. Bu tasarımı gördüğümde açıkçası benim aklıma Product Hunt geliyor. Bence Product Hunt için yapılmış bir tasarım. Ve çok havalı bence. Çok tatlı da. Hani ya bu tasarımcı aslında çok güzel animasyonlar yapıyor. Tıkladığında bak ya o karenin bükülmesi ya çok tatlı abi. Nasıl geliyor senin aklına bunlar? Gerçekten harika bir şey ya. Sanırım sadece bunda bir tasarım koduna erişemiyorsun. Diğerlerinin hepsinde erişiyorsun. Ve bence en son tasarıma dikkat edin. O tasarım inanılmaz bir şey. Orada bayağı bir senaryo dönüyor ya. O zaman hemen öteki tasarıma geçelim ki on ikinci tasarıma daha da yaklaşalım. Çünkü o manyak güzel. sekizinci bölümde bir donate var. Ve bir donate butonuyla aslında text box'ı bir arada harmanlamış. Çok hoş bir şey. Ee, bir buton var. Tıklıyorsun. Üstünde donate yazıyor zaten. Tıkladığında e, o kenarları bir açılıyor ve bir mektup, bir zarf şeklinde e, görünüyor. İçerisinden bir text box çıkıyor ve yazmak istediğin doları yazıyorsun veya T L'yi yazıyorsun. Sonra gönder dediğinde gönderince thank you diyor. Yani teşekkürler diyor. Al bu kodu kullan abi ya. E bunu gerçekten bağış sitelerinde falan kullanılması çok tatlı olur kardeşim. Gerçekten havalı bir tasarım. O zaman hadi dokuzuncu tasarıma geçelim. Bu tasarım biraz daha mistik bir havası var. Öncelikle karanlık ama mouse'u üzerine getirdiğinde arka plan dahil birçok şey hareketlenmeye başlıyor. Ve bir takım partiküller çıkıyor. Bana şeyi hatırlatıyor, ateş böceklerini hatırlatıyor. Üzerine gelince o yıldızın e, görüntüsü. Benim aklıma direkt böyle bir e, göl kenarında kurbağalar ve sazlıklar var. İşte ateş böcekleri, e, ay ve yıldızlar, böyle bir görüntü canlanıyor. İşte bu bana bunun gibi bir şey hatırlatıyor. Ama mor renkte olması bana biraz daha sihir havasını da veriyor. Ya bir magic, bir site yaptın, adını da magic koydun veya e, o tarz bir maskotun var. Bence böyle bir tasarım çok tatlı giderdi. O zaman hadi onuncu tasarıma geçelim. onuncu tasarım yine bir animasyon üzerine bir tasarım. Bence çok tatlı ve gerçekten Ben bunu kullanırdım ya. Gerçekten güzel ya. Şimdi bir buton var. Üzerine tıkladığınızda bir hani böyle öğütme makineleri olur ya. Sen içine kağıt koyarsın, içine çıktılarını alır, şerit şerit keser ve artık kullanılmaz hale getirir. İşte buraya bir gönderme yapılıyor ve çıktığında da evet tamam kardeşim işlem tamamdır diyor ve geri eski haline getiriyor. Ya çok tatlı, güzel tasarımlardan. Ben, ben olsam bunu köşeye kaydederdim açıkçası. O zaman gelin on birinci tasarıma bakalım. Ya her adımda daha da ilginç tasarımlar görmeye başlıyoruz. Bakalım on birde ne bekliyor bizi? on bir bana resmen YouTube'u hatırlatıyor. Ee, bir loading bar kısmı var. Ama bu loading farklı bir yapıda kullanılmış. Bir ok var, publish diyor, yani yükle diyor. Bulutun içine yükle yapıyorsun. Ve tıkladığında arkadan da bulutlar geçiyor. Sanki o ok sürekli yukarıya doğru gidiyormuş gibi bir efekti var. Aa diyorum, ben, ben olsam böyle bir içerik sitesi yapsam veya bir e, admin paneli gibi bir şey yapmış olsam böyle bir şey kullanmak isterdim. Çok tatlı bir görüntüsü var. O zaman geldik on ikinci tasarıma. on ikinci tasarım ya çok enteresan bir tasarım ya. Gerçekten orada bir senaryo var. Bayağı adam bunun kare kare ne olacağını yazmış. İlginç bir kafa, ilginç bir bakış açısı. Hadi bakalım. Ve tada, gördüğünüz gibi bir aslında kargo şirketi için kullanılabilecek güzel butonlardan bir tanesi. Ya benim kargo şirketim olsa veya teslimat yapabileceğim bir şey olsa ben bunu kullanabilirdim ya. Gerçekten çok tatlı. Arka planda bir kargo aracı geçiyor ve giderken bir tane kutuyu da bırakıp öyle devam ediyor. Yani ben sana artık teslim ettim kardeşim. Gerisi sende. Bence çok tatlı bir tasarım ya. Abi bu bayağı senaryo yazılmış ya bunun üstüne. Al bunu kullan abi. Al bunu mesela tişört satanlar oluyor. Koy oraya satın alma tuşu olarak. Bunu gören kişi diyecek ki aa nasıl bir tasarım ya bu. Ben bunu sosyal medyada paylaşayım diyecek. Ve kendi kendine viralleşmeye başlayacak. Çok basit bir tasarım. Yani en azından adamın yaptığı şeyi kopyala yapıştır yapabilmek adına. Çünkü adam bunu herkesle paylaşmış, al beni kullan tarzında. Ve güzel yani, ben kullanmak isterim açıkçası böyle bir şeyi. Sırf bunun için bir web sitesi yapar mıyım emin değilim. Fakat eğer bir gün yaparsam böyle bir şey, böyle bir butonu kullanmayı çok isterim ya. Gerçekten çok güzel. Şuna bir baksana. Araba geliyor, teslimat yapıyor, gidiyor yani. Harika bir şey ya. Ama bu adam bunu indirme olarak yapmış da bunun indirmeyle ne alakası var hiçbir fikrim yok. Aklına indirmeyle alakalı bir fikir gelen varsa onu da yorumlara bekliyorum. Belki <laughs> indirmekten kastı kutuyu indirmek olabilir. Ama bana çok saçma geliyor yani, bu Türk kafasıymış gibi geliyor.
Sizin fikriniz varsa yine duymak isterim. Gördüğünüz üzere bu bölümde on iki farklı buton tasarımından bahsettim. Bunların kodlarını alıp web sitelerinizde kullanabilirsiniz. Bu yüzden bu videoyu kaydedin ki ileride tekrardan dönüp bakıp "Aa, böyle bir şey vardı" diyebilirsiniz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.